Bakın Allah Teala hiçbir peygambere kullanmadığı iki ismi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a kullanıyor. Raufur Rahim. Rauf müminlere çok acıyan, Rahim günahkar müminlere çok acıyan. Bak bu Rauf ve Rahim sıfatı Allah Teala'nın sıfatıdır. Allah Teala'nın isimlerindendir. Allah Teala bu ismi bir tek Peygamber Efendimiz için kullanıyor. Kendisine kullandığı ismi Peygamber Efendimiz'e kullanıyor. Bu kadar merhamet sahibi olan, her yerde doğduğunda ümmetinin derdiyle dertlenen, miraca çıktığı zaman o kadar meşakkatler çekmiş, boykot altında üzerine işkembeler koyulmuş, her zaman ümmetini düşünen bir peygamberin ümmeti o peygamberi günde kaç defa hatırlıyor? Kaç defa? فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهِ. Ey Habibim, onlar senden yüz çevirirse hiç dert etme, tasa etme. Hasbiyallah. Rabbim bana yeter de. Peygamberimizin bize ihtiyacı yok. Allah'ın bize ihtiyacı yok. Bizim ona ihtiyacımız var. Bizim onun cennetine ihtiyacımız var. La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Allah Teala bizleri Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a tabi olan kullarından eylesin. Allah Teala bizleri cennette Efendimizle beraber şu şekilde iki parmakta olduğu gibi beraber eylesin. Bizlere dünyada iman selameti nasip eylesin. Zürriyetimizden zındık, kafir, fasık getirmesin.